Kaldık. Geç koş bu taraftan, bu taraftan, araba bu tarafta. Koş. Rüya okulda kalacak, yemin ediyorum kalacak okulda. Herkes gidecek, bir tek Rüya kalacak. Son 5 dakika var ve inşallah trafik yoktur. Koş. Rüzgar koş. Koş koş koş. Koş annem koş. Koş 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 koş.
Anne.
Efendim gerçekten geç kaldık.
Anne. Anne babam gidiyor.
Atla hemen.
Aldım cevizini.
Cevizleri bırak şimdi, ceviz derdinde geç kaldık. Tamam mısın? Son kaç dakika ya? Allah. 4 dakikaya okulda olmamız lazım yoksa kalır. Rüya okulda kalır eyvah.
Anne.
Efendim?
Rüyayı birisi polis götürüyorsa.
Niye polis götürsün? Biz yetişemezsek polisi mi ararlar sence okul? Annesi babası almadı diye. Yok ya, zannetmiyorum. Dur hızlı gidelim şimdi. Yetişiriz bence. Eyvah eyvah, çok trafik var. Rüzgar galiba gerçekten geç kalacağız Rüyayı almaya. Eyvah eyvah. Ay, trafik açıldı ve gidiyoruz hızlı bir şekilde Allah. Bakalım yetişebilecek miyiz? Ya geç kalırsak ne olacak onu bilmiyorum. Biz hiç geç kalmadık ki Rüyayı almaya. Ya geç kalırsak? Herhalde öğretmeni arar der nerede kaldınız diye.
Ya birisi arabayı atıp eve götürüyormuş.
Rüyayı mı? Anneciğim o mümkün değil çünkü öğretmeni tek tek kontrol ediyor. Herkesin annesini babasını tanıyor ve sadece onlara teslim ediyor öğrencilere. Merak etme, tamam mı? Of vallahi trafik açıldı, çok rahatladım. Şimdi gidiyoruz. Son 2 dakikamız kaldı. İnşallah yetişiriz. Rüzgar yeniden trafik var. Yine trafik var ve yine gidemiyoruz. Eyvah eyvah. Ne yapacağız ya? Nereden çıktı bu trafik bugün? Ben arabadan çıkıp koştursam mı, ne yapsam? Ne diyorsun?
Anne.
Efendim?
Bana onları dışarı çıkıp onları korkutuyorsa ama sonrasında ya onları kılıçlı gerçek kılıcı buldu onları.
Dur dur, açılacak galiba trafik, dur. Son 1 dakikamız kaldı. Allah'ım ne olur Rüyayı almaya yetişelim. Açıl artık trafik, ne olursun açıl. Ve ana itibariyle okulun sokağına girdik artık. Tamam, okulda burada yetiştik, tamam. Tamam neyse, çıkmışlar mı bakayım hemen. Hii, çıkmışlar. Neyse ben şimdi bir koşarsam yetişirim diye düşünüyorum. Çıkayım ve koşayım ben. Rüzgar sen burada bekle, tamam mı? Vallahi yetiştim, az kaldı. Burada bakayım Rüya nerede? Heh, orada gördüm, koşarsam yetişirim. Geldim anneciğim Rüya. Birazcık geç kaldık ama o kadar koşturdum ki.
Yo biz de biraz geç indik zaten.
Vallahi. İyi hadi. O kadar trafik vardı ki anlatamam sana. Şuradan itibaren koştum biliyor musun okula gelebilmek için. Ama yetiştik bak, daha bir sürü insan. Ben ne sandım biliyor musun? Okulun hepsi gider, sen tek başına okulda kalırsın diye ödüm patladı. Hatta Rüzgar şöyle bir şey söyledi. Ya tanımadığı biri gelir alırsa Rüyayı diye. Dedim anneciğim öğretmeni kimseye emanet etmez Rüyayı. Değil mi? Kimseye vermiyor yani öğretmen.
Bizim sınıftan bile gelmedi o.
Evet anneciğim, bir sürü hasta var galiba sınıfımızda, değil mi?
Şu anda da bir Bizim okul nazarda.
Buradan bir saniye önce bir şey söylemek istiyorum.
Bugün birisi
Ben şu anda bizi izleyenler başta olmak üzere Rüya'nın sınıfında hasta olan ve bizi izleyip şu an hasta olan herkese geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
böyle bir şey söyleyeyim. Sizlere de çok geçmiş olsun arkadaşlar.
Evet, geç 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 arabaya. Hadi bakalım. Hoppa. Gel, tamamdır, bu işi de hallettik. Rüyayı aldık okuldan. Geçte kalmamıştık.
Siz de gelmek istedim.
Anneciğim benim nasıl koşturduğumu görsen emin ol benimle gelmek istemezdin. Rüya gördü halimi, yardırdım bildiğin yani. Ay neyse aldık, oh be. Tamam bastım işte. Allah Allah. Rüya garaj kapısına bir şey olmuş, açılmıyor. Nasıl park edeceğim arabayı Rüya? Rüya garaj açılmıyor, ne yapacağız? Allah Allah, bir daha mı bassam acaba? Dur bakayım, bir daha deneyeyim. Yok, mümkünatı yok.
Şey yapayım anne.
Ne yapacağız?
Ben kapıdan içeriden gireyim. Garaj şeyini bana ver. Ben öbür taraftan açmaya çalışayım ben.
Yok şöyle yapalım, ben içeriye gireyim. Ben içeriden açmaya çalışayım oğlum.
Ben içeri.
Hadi gel o zaman beraber girelim. Rüzgar sen arabada kal, tamam mı? Hadi gel. Arabanın içine gireceğiz bakalım. Ya bu da otomatik kapı nasıl açılır bilmiyorum ki. Dur bakalım, halledeceğiz inşallah. Hadi bakalım gelin. Rüzgar gelecek misin sen de?
Yok o gelmiyor.
Rüzgar gelecek misin? Garajı açmaya çalışacağız. Kapı buradan açılmıyor.
Hadi kapanıyorum.
Gelmiyor musun?
Anne.
Tamam sen bekle. Kapat anneciğim. Gel bakalım.
Şimdi yapayım çöpe.
Çöpe çöpe gel. Yürü yürü hadi girelim içeri. Rüzgar arabada yalnız. Koş koş koş. Hadi hadi anneciğim bir an önce girelim. Rüzgar'ın arabada yalnız olması beni çok korkutuyor. Evet şimdi şifreye girelim.
Arkada da kara.
Evet kapıyı açtık. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun? Garaja ineceğiz ya, arabayı içeri sokmayacağız mı? Gel. İn bakalım aşağı.
Burası da
Buranın anahtarı var bende. Dur hangisiydi o? Bir saniye. Şu değil, şu değil.
ben bunu
Bu. Hı. Hadi geç bakalım, geç geç geç. Uf nasıl karanlık burası. Rüya çok karanlık değil mi? Gel bakalım. Şimdi gel bakalım. Işıklar açıldı da. Şimdi bu kapıyı nasıl açacağız?
şeyde
Şuradan başlayayım incelemeye. Bu bir şey mi mesela? Yok, bunluk bir şey yok. Dur bakalım. Ne var orada?
bu mekanizması bunu çekince kapı da açılıyor.
Kapı açılır mı? Hadi o zaman gel. Ay. Rüya yardım etmen lazım bana. Hazır mısın? Rüya şuradan tut. Hadi artık ya. Hala olmadı. Rüya yardım et. Tut sen de çek benimle. Hadi ya. Evet. Başardık. Başardık Rüya, çek. Oh be, açılıyor sonunda. Oh ya Rabbim. Şimdi gidelim. Dur dur, iyice açılmadan sakın geçme altından anneciğim. Bozulmuş mu nedir anlamadım. Hadi bakalım gel. Allah rüzgar öne oturmuş. Anneciğim ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsun? Hadi bakalım Rüya hemen arkaya geç anneciğim. Sokalım arabayı garaja.
Ben buradan gideceğim.
Olur tamam, sen kenarda dur, ben arabayı park edip geliyorum. Rüzgar.
Sen de gitti.
Rüya nasıl olsa arabayı sokacağım ben de. Neyse garajın kapısını açamadık biliyor musun? 3 saat uğraştık şu kapıyı açmak için. Neyse yeniden kapanmadan gireyim ben.
Telefon var mı anne?
Hayır anneciğim, o benim cebim ve cebimde jelibon yok.
<laughs> Anne, bana gürültü sesler geldi sanki.
Cebinde jelibonla gezen insan mı olur? Ne sesi anneciğim?
Duyuyorum.
Nerede sesler duyuyorsun?
Ne sesi?
Rüya ne diyor Rüzgar?
Ses avcısıyım ben. Oradan, oradan.
Allah Allah. Rüzgar.
Ne oluyor? Ses avcısıyım ben.
Gel bakayım, ne sesi annem, emin misin?
<laughs>
Lollipopla. Hırsız falansa lollipopla tatlı verir, kandırırız onu.
Şimdi ben tava alacağım, dünyada kılıç alacak eline.
Bak şöyle.
Hadi bakalım al sen. Rüya merdane de verebilirim istiyorsan. Sana tava getiriyorum, bekle. Bakalım kim var evde. Rüzgar al tavana. Biraz ağırmış yalnız, dikkat et tamam mı?
İşte ben de geldim.
Sıkı tut. Sen bu şekil misin? Dur ya. Bunlar çok işe yaramaz. Dur başka bir şey bulalım. Evet dur düşüneyim bir.
Anne çok ağır.
Evet bence de bunu Rüya'ya ver, sana şey vereyim ben. Al anneciğim sen bunu, tava sende.
Sopayı var.
Efendim?
Birisi gelirse ben onun için.
Mısır patlatırız ona, ne olacak? Sen bununla mı vurayım diye düşünüyorsun. Sen onun kafasına geçir. Rüyada tavayla bir tane <laughs> vurursa tamam.
Anne, anne dur bir dakika.
Heh.
Bir şey sen o evde varsa onu güm diye parça yaparım.
Hadi yürü bakalım, gel bakalım. Ben ne alacağım elime? Cezve. Kafasına böyle güm. Bak plan hazır. Rüzgar alıyor.
Gel.
Bunu alıyor. Kafasına böyle geçiriyor, tamam mı?
<laughs>
Biz de o geçir kafana.
Anne dur. Onu bir daha.
Şimdi biz de öyle vıyın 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 vıyın.
Göremeyiz.
Ben cezvemi alayım geleyim.
Yapıştırın. Anne.
Hadi bakalım gelin.
Burada da benim böyle şak diye geçireceğim bir gün.
Gelin bakalım.
Çok da var.
Yürüyün. Bütün odaları kontrol edeceğiz, tamam mı? Rüzgar ses nereden geliyor? Dur bakayım bir banyodan başlayalım mı?
Buradan geliyor. Anne önce buradan başlayalım.
Rüzgar, Rüya buraya gelin. Burada bir karartı var. Banyonun içinde bir karartı var. Gördünüz mü? Rüya yavaş. Yavaş anneciğim.
Aa anne.
Aç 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 aç. Aç komple aç.
Oo, kim var?
Ya banyonun rengiymiş ya o.
Anne anne.
Neyse çıkalım. Efendim.
Elektrik bu kesildi.
Yok anneciğim sen ışığı kapattın. Rüzgar sessiz ol.
Anne önce buradan başlayalım.
Tam sessiz ol, dinleyelim buradan ses geliyor mu? Buradan ses gelmiyor. Yürüyün devam edin.
Ses anne yükseliyor ses. Kim var lan? Çıksana.
Şşş. Bizim saklambaçta en çok saklandığımız yer neresi?
Yok.
Kim var?
Kimse yok.
Anne benim.
Bir dakika, belki Lisa çalışmıştır.
O zaman babamın odasından ses geliyor. Bu biraz daha
Farklı. Gelin. Banyoya bakalım. Dur dur. 1, 2, 3. Aa! Kimse var mı ya burada? Gelin. Bir dakika durun. Kapının arkasında sanki birisi. Havlu varmış. Havluymuş sadece. Gelin. Bak bak bak, dolap bir çıkıntı duruyor. Burası olabilir. Aa! Ayakkabılar biraz fazla olmuş.
Kablanmış. Anne burada.
Oraya sığmaz ama bak yine de. Darararan daran. Ayakkabı çıktı Rüzgar. Burası da doğru bir yer değil. Efendim?
Ah, oynasına bakın.
Ne oldu?
Orada.
Ne diyorsun?
Evet.
Allah! Oğlum sesi çıkaran biz olduk ya. Dur ya. Yok, burada da yok kimse. Neresi kaldı?
Babamın odası.
Babanın odası mı? Evet, babanın odasına bakalım. Kilitli mi değil mi?
Buldum.
Babanızın odasından geliyorsa babanız duyar sesi. O şey yapar yani, o odada şu an.
Anne dur önce bakayım.
Duydunuz mu? Buradan geliyor ses. 1, 2, 3 girin.
Acaba neredesin lan? Çamaşır makinesi.
Evet, çamaşır makinesiymiş.
Bizim bütün bilmem neler.
Birazcık fazla ses çıkararak çalışmış bugünlük. Senin şey orada kaldı değil mi? Alalım. Ya çamaşır makinesini çalıştırdım. Nasıl unuttum ben ya? Hadi çıkalım çıkalım. Neyse bulduk.
Kal anneciğim.
Nereden içelim diyorlardı. Götüreyim de içelim var. Neymiş bu? Meyjel. Bakayım, bayağı sıvı bir şey. Değil mi? Değişik. Bu nasıl? Aa! Aa! Bu kas katı. Bu jelibon gibi olmuş. Bakayım dur. Bu açılmış. Kim açtı acaba? Aa, bunlar böyle açılınca katı mı oluyor? Dur bakayım, Rüya ile Rüzgar'a göstereyim. Deneyini yapalım bunun. Rüya, Rüzgar. Çok enteresan bir şey getireceğim. Topla orayı. Bunlar var ya, içecek değil mi bu? Değil. Slime gibi bir şey olmuş. Açınca mı oluyor acaba? Bunu biri açmış. Sakın içme Rüzgar, gel.
Bu su mu?
Bak bu böyle cıvık değil mi bak? Görüyorsun cıvık.
Bu jöle.
Şimdi evet jöle gibi. Şimdi bunu aç bakalım.
Anne onu biz buzdolabına koyacağız.
Hayır koymadım. Dışarıdaydı ikisi de, sadece biri açılmış. Dikkatli bir şekilde aç bakalım nasılmış.
Abi dur gidemiyor ya.
Bak ay, hayır izin vermiyorum.
Tadına bak.
Bakar mısın? Bir tane tabak getirsene, içine dökelim. Getir şuradan. İkinizin de bunlardan yemesini istemiyorum. Ya içinizde de katılaşırsa, bu midenizde böyle kas katı olursa. Hemen getir bakalım bir tane tabak nasıl duruyor bakalım. Bu arada da ben bunu açayım bakalım, bu da donacak mı? Annem tabak getir, o çok büyük. Neyse hadi bakalım. Öyle değil, ver bana, ben çevireceğim. 1, 2.
Dur ablacığım.
Dökülmüyor bile, kas katı.
Dur ablam.
Aha çıktı. Ay Rüya nasıl?
Çok güzel slime gibi.
Ama slime değil, unutmayın. Nasıl Allah? <laughs> Nasıl bir şey?
<laughs> Hadi ısıralım, dur.
Ya hayır yemeyin lütfen, yemeyin. Rüya lütfen. Ne olduğunu bilmiyoruz, yemeyin.
Jöle ya anne.
Hayır ben istemiyorum yemenizi. Ay çok değişik. Şunu bir açar mısın? İyi tat. Ben olsam hayatta yemem. Nasıl tadı?
Balık gibi.
Balık mı? Şunu aç bakayım bir de. Bakın ilk açıldığı anda nasılmış? Ay açamadım. Açtım. Rüya bu katı. Ay sıvı baksana. Dökülür. Bak nasıl?
Bütün sıvı altı.
Bunun da mı altı öyle? Dur bakayım bir. Aa! Evet.
O su gidiyor tek.
Evet üstünde bir sıvılık var ama altı jelibon.
İçeceğim.
Ay hayır Rüya. İzin vermiyorum. Bir daha da sakın böyle bir şey almayın. Ay çok değişik.
Tadı da çok kötü.
Çok kötü değil mi tadı da? Ya ne bu böyle?
Anne bana gel. Jöle anne.
Jöle.
Meyveli jöle.
Bunu da döküyorum suyunu. Jöle bölümünü getiriyorum size. Bakalım ne kadarlık bir su bölümü var. Suyunu döktük. Bu kadarcık. Bir de sıvı gibi görünüyor. Ben de kendi kendine katılaşıyor sandım. Bakalım şimdi bunu çıkartalım. Döküyorum, döküyorum bunu da. İyi, baksana slime gibi.
Çok kötü.
Çok değişik ya. Birazcık da bana...
Bu daha sulu.
Tabii yeni açtık çünkü öbürü dura dura iyice katılaşmıştı. Arkadaşlar ne olduğunu tam olarak bilmiyorum.
Bir tanesini sıktırayım mı?
Jelibon gibi bir şey. Ben zaten jelibon da çok seviyorum. Hay, sıktır bakalım. Böyle şey slime gibi, ne Orbeez gibi değişik bir şey değil mi? Bakayım. Ben de bakayım bir dakika. İyi. İyi. Kokusu nasıl?
Koktu güzel.
Evet kokusu güzel ama sakın yemeyin bunu, tamam mı? Mıncık mıncık yaptık her yere.